ölmek üzere olan bir kimse gayri müslim olsa ve sizden su istese verir misiniz? Cevap ver. Susamış bir köpeğe bile su vermek çok sevaptır demiş İslam dini. Bu onun dinine inandığın anlamına değildir. İnsanlara faydalı ol. Evet. Hatırlayın Çanakkale'de düşman askerini kucağına alan bir Müslüman var. Anzak askerini almış, yaralı. Onu tedavi etmek için orada heykelini yapmışlar. Çanakkale'ye gidenler görmüştür. Biz böyle bir toplumduk, böyle bir millettik. Düşmanken, savaşırken bile kahpelik bilmezdik biz. Kalleştik bilmezdik. İyilik severdik, yardım severdik düşmanımıza bile el uzatırdık. Ama muhtaç olduğu zaman, mağdur olduğu zaman ne yapıyordu? Yaralanmış, yardımcı oluyordu. Allah öyle bir neslin çocukları olarak onlara layık olmayı bizlere nasip etsin inşallah. Ya Çanakkale öyle kazandı. Churchill ne dedi? Churchill? Hocam Churchill kim idi? O zamanın Deniz Bakanı. İşte İngilizlerin kumandanıydı. Çanakkale'de bizi üstümüze Yunan'ı İngiliz askerini gönderen adam şeylerin ordunun başıydı. Şöyle dedi. Biz Çanakkale'de Türk askeriyle savaşmadık. Tanrı'yla savaştık dedi. Tanrı. Böyle bir mukavemet olamaz dedi. Çünkü sayımız fazla. Topumuz, tüfeğimiz, şeyimiz fazla. Yenemediler. Niye? İman ilahi o cevher ki ne büyüktür imansız olan paslı yürek sinede yüktür demiş Mehmet Akif bu iman var ya adamı ne yapmaz ya hele yar bay Hasan bey orada ne tablolar var şimdi konumuz değil Allah'ım o şehitlere de rahmet etsin şefaatine mazhar etsin ümmeti Muhammed'in